Çatlak Oyuncu'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizle Cem hakkında konuşacağız. Cem nedir? Cem kimdir arkadaşlar? Oha diyorum ve Yap Yap kanalında çalışan bir kişi, yani bir eleman gibi diyebiliriz. Geçimini oradan sağlıyor. Ve yaklaşık 15 gün önce mi ne kovuldu arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ben o konuya açıklık getireceğim arkadaşlar. Bir sürü herkes farklı bir şey diyor. Kimisi işte canlı yayında küfür olayı var. Sonra başka bir şey diyor. Herkes kafadan sallıyor. Aslında olay şöyle gerçekleşti arkadaşlar. Cem'in ilk başladığında şöyle bir videosu vardı. Şişeden bomba yapıyor. Yani sadece ses çıkartıyor bomba. İşte bombaya bir şeyler, şişenin içine bir şeyler falan koyuyor. Sonra patlatıyor. Bu arkadaşlar Show TV'ye düşüyor. Peki Show TV'ye neden düşüyor? Çocuklar arkadaşlar, ufak çocuklar bunları izliyor. Bunları izlediğinde ise şöyle ben göstereyim hatta. O fotoğrafları da var. İşte şu an Show TV fark ettiyseniz ben fotoğrafını çektim. Bunun videosunu da internette görebilirsiniz. İzliyor arkadaşlar. Sonrasında ise çocuklar da yapıyor. Çocuklar yapınca okula atıyor ve okulda bayağı bir ses çıkıyor. Hatta insanlar diyor ki silahtan daha çok ses çıktı diyor. Ve arkadaşlar Medicraft ekibine, yani tam söyleyemiyorum, bunların çalışma ekibine bir posta geliyor. Diyor ki ceza alacaksınız böyle böyle diyor. Para cezası galiba. Ve arkadaşlar para cezası almaktansa bunu yaptığı için Cem kovuluyor. Yani şu an Cem kovuldu. Peki artık ne olur ne biter bilmiyoruz. Çoğu kişi şunu diyor arkadaşlar, canlı yayında küfür etti diyor. Medicraft ekibi onu da açıkladı. Yani oha diyorum, Yap Yap kanalı onu açıkladı arkadaşlar. Canlı yayını bizi ilgilendirmez dedi. Çünkü canlı yayında normal kendi özeli küfür ettiği için bizi ilgilendirmez dedi. Ve sırf bunun için arkadaşlar kovuldu. Geçimini yani YouTube'dan kazanıyordu. Şimdi ne yapacak bilmiyoruz. Cem'in ayrı bir kanalı var mı? Var. Onu bulabilirsiniz. Cem'in soyadını bilmiyorum arkadaşlar. Bu da Cem'in gençlik yıllarında <laughs> bir fotoğraf. Cem'i normalde saçı uzun olarak tanıyoruz ama burada böyle kel filan öyle arkadaşlar. Size bunu açıkladım. Şimdi arkadaşlar kanalında Türk YouTuber'leri söyleyemiyorum da, onlarla ilgili nedir, nedir, nereden gelmiştir, işte hayatıyla ilgili, YouTube'a başlayışla ilgili kısa kısa videolar çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi